Cem Küçük, bunların hepsi yalan olabilir mi? Kültür A Ş Genel Müdürü Murat Abbas itirafçı oldu. İfadesinden okuyalım. Dijital Deneyim Merkezi Müzesi projesinin arkasında Murat Ongun vardı. Londra'daki görüşmede kullanılan teknolojinin eski olduğunu öğrenince şüphelendim. Ongun'un adamı Ertan Yıldız, dijital müzeyi yapan firmadan on milyon T L, Zeytinburnu C H P adayına destek için iki milyon T L ve seçim çalışanlarına yemek desteği için bir milyon iki yüz elli bin T L toplam on üç milyon iki yüz elli bin T L istedi. Bu rakam bana net bir şekilde iletildi. iki bin yirmi dört seçimlerine giderken tüm iştiraklerin katıldığı bir toplantıda medya fonu oluşturuldu. Kültür A Ş aracı firmaya dokuz on milyon T L gönderdi. Bu toplantıda tüm firmaların ne kadar ödeme yapılacağı Ertan Yıldız tarafından belirlendi. Hatta bazı şirketlerden Ramazan yardımı adı altında doğrudan para toplanması istendi. Ongun'un yanında projeye dahil edilen bazı isimler Atina ve Berlin'de evler satın aldı. Barış Kılıç'ın Hollanda'da aldığı tekneyi Türkiye'ye nasıl getireceğini sordu. Kendi yardımcım da Moda'da kirada oturduğu evi satın aldı. İstanbul'da birçok lüks konut yapan Kameroğlu İnşaat sahibi ünlü müteahhit Ali Kameroğlu yolsuzluk soruşturmasında şu ifadeleri verdi. Ruhsat alabilmem için Büyükçekmece sınırları içinde Pelikan Hill Ihlamur projemden villa istediler. Villayı İmamoğlu İnşaat Genel Müdürü Tuncay Yılmaz aracılığıyla verdim. Villayı aldıktan sonra beyaz eşyaları, mobilyaları en lüks markalardan seçildi. Bunlar da benden rüşvet olarak temin edildi. Bu villayı Ekrem İmamoğlu'nun karısı ve oğlu halen kullanmaktadır. İskan alabilmek için de rüşvet olarak İmamoğlu'nun reklamcısı Necati Özkan'a dört ayrı daire vermem istendi. Ve ben bu dört daireyi Necati Özkan'ın şirketlerine devrettim. Türkiye Deniz Canlıları Müzesi kurucusu ve balıkçı Kenan Balcı, Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanı olduğu dönemden bu yana kendisinden arsa istediğini ve bu isteği yerine getirmeyince baskı gördüğünü iddia etti. Balıkçı Kenan, hediye ettiği arazilerden birisinin Beylikdüzü Gürpınar'da bulunan Aşık Veysel Kültür Merkezi arazisi olduğunu söyledi. Bu arazinin alınma sebebinin ise yüzme havuzlu, hamamlı, eğlence yeri yapılması olduğu ve bu sayede bütün köylü ihtiyacı olan herkesi orada toplayıp havuzlarda güzel şeyler söyleyerek halkı nasıl kandırırım hesapları yapıldığı iddiasını dile getirdi. Kenan Balcı, İmamoğlu'nun arazilerine el koyduğunu ve binde bir fiyatına kamulaştırma yapıyorum dediğini öne sürdü. Bu durum karşısında hukuki mücadele başlattığını belirten Balcı, on bir senedir iki bin metrekarelik arazisine el konulduğunu iddia etti. Şimdi tüm bunlar yalan olabilir mi? Hepsi mi yalan söylüyor? Biraz öz eleştiri lütfen.